Merhabalar, yeni bir seriyle karşınızdayım. P E S iki bin on dört. Bu Fraps niye manyadı? Heh. Ee, P E S iki bin on dört başlayacağız işte, yeni bir seri. Efsaneden başlayacağız. Real Valladolid diyeyim. Öyle. Kurduydum ben, devam edeyim dedim. Bundan şimdi başlayalım. Ooo, tabii. Orta seviyede oynuyoruz. on dakika. on dakikalık. Düm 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 maç başladı. Bu aralara geç. Aralarda bir şey olmuyor. Turn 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 turn. Ne geçmiyor? Heh. Ee, on dört numarayız. Şimdi bir dakika. Bunun sesi çok geliyor ya. Şimdi sesini ayarlayak bir. Bunu bir yedi yapak bunda. Seyirci sesi. Heh. Burayı. Bunu geç. Stadyum sağ seslere. Tamam. Heh. Heh, sesim gitmesin. Aa, gol mü? Lan burası bizim kale değil mi? Yok lan gol. Vur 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 vur. Gol attık. Gol attık. Gol attık. Gole gel ya abi ya. Kaçıncı dakikada olduğumuzu bilmiyorum ya. Nasıl gol attım ben ya? Evet, böyle aldı. Böyle gidiyor. Önünde iki kişi var. Hiçbir şey olmuyor. Uzaklardan ceza sahası dışı bir vuruş. Kaleciye çarpan top direğe çarpıp ağlara gider. Spikerlik böyle bir şey. Hacı. Hacı spikerlik böyle bir şey. <laughs> Dakika bir mi? iki mi? iki olsa gerek. Yok bir mi? bir mi iki? Hızlı bir gol attık. Da bu şimdi. Gel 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 gel. Aa, ah. Defansa yardım eden bir forvetim ben de. Pas atıcı. Hacı pas. Hacı topu kaptırmadan pas at bak. Heh. Ha ha hadi. Gel güzel bir atak başladı. Gel pasını bana gel. Bana gel. Bana gel. Mal! Taça atıyor ya. Biz gol atıyoruz, bu taça atıyor gidiyor. Yakıştıramadım. Gel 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 gel. Ha, ha, aldım. Önümü aldım. Vurayım mı lan? Vuracağım lan. Oo! Kaleci. Hiç pas atmıyorum. Ben hiç sevmiyorum pas atmayı. Da bu sesim yansımıyor inşallah. Ha. De Marcos. De Marcos. Gel lan pas at. Hayvan.
Hay hayvan. on numara. Demarcos. Dışarı attı. Gel. Gel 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 gel. Bak ben buradayım, bunlar beni. Gel. Sen de gel. Sen de gel. La gel, pas at, pas at. Ah, gel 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 gel. Gel. Şş, mal. Heh. Offside. Demarcos. Demarcos. Pa, uuu, taş attık. Taş. Aa, bir de bizden değil he. Gel. Gel lan gel. Gol mü? Hiçbir şey görmedi. Kamera oyuncu iyi ayarlı da. Top alınca gidelim ya. Gerçekçi olmuyor. Olmuyor gerçekçi. Salak ha, salak. Abi salak takılmış bu Valladolid. Valladolid veya Valladolid, evet. Valladolid mi? Valladolid mi? Valladolid olması lazım. Evet, Real Valladolid. Valladolid. Pas atsana hayvan. Ramsey. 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 Şimdi ne yapacağım ben hacı? Al pas atayım sana bari. Gel gel gel. Ooo, attı gol attı gol attı. Takımın kaptanı gol attı, gol attı, gol attı, gol attı, gol attı, gol attı. Gol attı ya. Gol attı, gol attı, gol attı, gol attı. Benim sayemde gol atıyorlar bunlar. Ben almasam ne yapacaklar? Dedim ve maç başladı. Dakika on dört. Gol on beş, on altı, on yedi. Evet on yedi. Aa, aldım lan. Uuu, ne yaptı bana? Ne yaptı bana? Bir şey yapmadı. O kadar da çok abartma diyeyim. Bir Jos. Ya Allah. Ya gol attı, gol attı, gol attı. Hacım. Lan pas atsanıza. He pas. Pas ha, ha pas. Ha, şimdi Ramsey'e. Ramsey gel lan gel gel lan, ne oldu? Ne yapıyorum ben? Hep şut çekmeyeceğim ya. Azıcık pas. Azıcık asist yapmam lazım. Ara pasta oynamam lazım. Friki bana kullandırmıyorlar ama ya. Uh, na, uh, ne yaptım? Bir şey attım ya. Gel gel. Salak. Güzel. Neredesin sen? Neredesin sen? Aha, aldım mı lan? Alamadım. Topa vurdum. Alamadım. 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 Oh, aldım. Aldım lan. Neredesiniz siz? Ya! Hepsi benim salak yüzümden kaynaklandı. Veya kamera yüzünden. Kameraman kardeşimiz yüzünden. Uuu, aldım de. Gel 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 gel. Gel lan pas at. Ah, aldı. Önüme. Ah, aldım. Uuu, ne yaptım? Uuu. Hayvan. Atamadım.
Bana gelse o top. Bana susala susayta. Şişin tın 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 tın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne geçiyorsun sen bize? Gel lan gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aha aldım mı lan? Aldım lan. Aha aldım. Vurdum. Aa, önümden çekil hayvan. Gol attım, bir şey demiyoruz. Gol attık ya. Bu F P S coş, coştu. Coştu. Aa, gel gel. Gel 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 gel. Aha aldı. Gel lan gel, pas at hayvan. Baba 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 baba. Ben de alkışlıyorum. Gel. Gel bak, ben boşum. Ben boşum, gidiyorsun adama atıyorsun, adam boş ama. Bak bak bak. Ben olsam gol oluyor. Aha gel lan. Pas istiyorum ben. Bana pas at. At pas at pas. At pas lan, pas at hayvan. Gol atmaya çalışıyorsunuz hepiniz. Ben buradayım abi. Bana istediğin zaman pas atabilirsin. Aha. Wow. Gel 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 gel. Gel. Oh. Önümde mi? Hayır, önümde değil. Niye önümde değil? Gel acı. Aha! Aha, sekti top. Top sekti ve gol. Neden ne oluyor bana? Aha, alır mıyım? Alamam. Aa, aldım mı? Aldım mı? Alamadım. Aa, aa, pas at, pas at, pas at, pas at. Aa. Yakışmadı bize. Aa, oldu mu lan? Aa! Atamadım, atamadım, atamadım. Ben kullan. Bana, ben kullanmam. Sen kullan. Heh. Gel. Bak en arkada benim. Bak bana bırak. Gel. Üh, ne yaptınız siz? Keşke ben kullansaymışım. Değil mi? Değil mi öyle, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Kimdi? Noli. Noleo. Demarcos. Aha gel. Hmm. Gol yersek hepinizi döverim. Hepinizi döverim. Bir gol attım zaten. Dakika bir gol bir. Gel aha. Aha kastı. Gel lan gel salak. Salak gel. Sen de gel. Vurma vurma. Ne vuruyorsun? Ben mi kullanacağım? Ne kullanacağım? Şöyle bir geçeyim de şöyle. Üf, yumruk. Yumruk attı topa. Ve ilk yarı bitiyor özür diler. İlk yarı bitiyor, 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 bitiyor.
Kurtarışı geç. İkinci yere başla. Çıkarmadı inşallah. Aha çıkarmadı. Ben ileri geçerim. Golümü atarım. Gel hacı. Gel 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 gel. Aha, aldım. Aldım lan. Aldım lan, pas atacağım. Kim var atacak? Dur lan, seni geçeceğim ben. Uh! Ya abi ya, çıkarır bu bizi. Gol atmam lazım çıkarmaması için. Bir gol, bir asist. Ya iki gol, bir asist. Hat-trick. Hat-trick üstüne pas. Hat-trick. Ya bu sağ sesleri fazla geliyor. Fazla geliyor bu sağ sesleri. Ses. Bunu ayarlayayım dur. Hah, bu iyi. Bunu da geç. Dun dun. Heh, bunu böyle. Heh, heh, bir dakika, bir dakika dur, dur. Orada duracaksın. Bu artı iki mi? Artı iki yapak daha iyi olur. Hı. Geri çık, geri. Geri çık. Heh, heh. Gel. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Pas at gel, pas at. Oo, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Uh, aldım. Geri oyna. Hay mal. Hay ben malım. Aa, bu bizim kale mi? Hangisi bizim kale lan? Ha. Gel lan gel. Kaleci. Kaleci. Long bir pas. Long bir pas. Long bir pas. Long bir pas. Aa, gel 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 gel. Gelsene sen. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gol atamayacağım şimdi. Dışarı atmayın lan sakın. Hadi gol atayım ben. Gol atayım hadi. Gol atayım. Gol atayım ben ben ben. Aha aha aha. Çıktım ben. Çıkar. Uuu çıkarmadı. Gel gel gel. Heh, gel. Çok iyi. Çok. Amına koyayım senin. Ha. Yu yu adamı ne yaptık? Ne yaptık ama biz? Bir gol şansı mı? Aha aldım. Gel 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 gel. Sen de gel. Hmm. Ya öf. Dışarı attırmayın. Attırmayın dışarı. Dışarı attırmayın. Ben çıkacağım yoksa. Berke.
Ya salaklar. Bir şey yapamıyorum ben de şurada. Dalacağım. Ha ha, gel gel gel. Bu defans iyi de lan. Sen malsın. Sen tam bir malsın. <clears throat> Yanından geçtim. Geri dönecek o, ben bilmiyorum. Aha, aldım lan. Koş koş. Aha, pasa gel be. Pasa gel, gol atacağız, gel. Gel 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 gel. Hah, yapma be abi. Gel gel gel. Gel gel gel. Heh, korner korner korner. Çıktım ben. Çıkarma beni ya. Hay. Bir dakika. Tamam, hızlı. Ya. Çıkamıyoruz değil mi? Öf. Neyse ya. Ya neyse, ben bu maç bitince başlatırım videoyu. Ee, arkadaşlar bir hata oldu. Özür diliyorum. Video burada bitsin diyelim. Yeni bir bölümle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza ve Facebook sayfamıza sayfamızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.